Her işte bir hayır vardır. Belki de böyle olması daha iyi oldu.
Benim oğlum elini sallasa ellisi, saçını sallasa tellisini bulur. Aslan evladım benim, maşallah.
Ama ana kuzusu ayol bu. Bundan koca mı olur be? Anasının ağzının içine bakıyor.
Erkek dediğin karısının ağzının içine bakar değil mi karıcığım?
Ay sus be sen de.
Ay üstelik üç kağıt da bilmiyor. Arkadaşları köşeyi döndü. Bu hala memur maaşına talim ediyor.
Yaktı, gül gibi kızımı yaktı. Yaktı bitirdi kör
Anne!
Ayol o kadar evinize gittim geldim de güzellikle bir kerecik bile sağ ol anneciğim teşekkür ederim dedi mi? Demedi. Ah ah böyle geçer köşeye açar gözlerini böyle birisi de deve rıtkara.
Ah! Ağabeyimciğimin evine de gidemez olmuştuk. Ayol bir post bir post. Sonradan görme karı.
Bana bak kız, sen de mi adam oldun?
Sen benim bebek mu? Sen
Sana!
Aman teyzeciğim, çirkefe taş atma üzerine bulaşır.
Aa, siz dediğin çirkef mi olur be? Ha? Ha? Oğlum nasılsa kazayla işinize düştü de nasıl kurtaracağım diye düşünüyorum.
Al o mıymıntı oğlunu da başına çal.
Ha?
Ay çok meraklıydık şu senin salak oğluna.
Ayıp oluyor Hüsniye.
Aa ne ayıbı enişte, yalan mı söylüyoruz? İyi ki Nermin'in aklına girdik de boşanmaya razı ettik. Yoksa mahşere kadar yanmıştı bu herifin elinde.
Benim oğlumun evine hanginiz su dökebilir ha? Hanginiz su dökebilir? Yazık kalkın da dua edin. Sizin gibi bir aileden kız aldık. Ah, benim oğlum benim.
Hadi canım teyze, sinirlenme.
Ay, ama ne mal olduğunuzu öğrendik en sonunda.
Ay, ay, ay. Baksana sen. Siz ne malsınız acaba? Siz, ha? Baksana numaralara bak.
Oo mastika mastika. Oo gidiyor be kaynana. Oo.
Oh, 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 oh. Ay, Allah'ın sopası yok işte.
Bekleme.
Gördün mü? Ha?
He.
Nanni nanni can kurtaran geldi.
Ulan şimdi oraya gelirsem seni bağırtırım. Kadın burada gidiyor.
Kim gidiyor ha? Kim gidiyor? Ben oğlumu bunların elinden almadan şuradan şuraya gitmem. Bir de ben emirken mastik oynuyorum
Ay.
Aynen.
da tutmayın.
Gel gel.
Ay turşusunu kur. Al oğlun da turşusunu kur. Ha? Ha.
Kız anne! Vur vur!
Anne yapma.
Ha, ne yaparsın?
Vur anne!
Ne yaparsın ha? Ay, gel, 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 gel.
Necmiye teyze sen kaybol Egemen. Bana bırak. Aa, bana.
Evet.
Gördün mü? Sonunda olacağı buydu.
Evet buydu Nermin Hanım.
Oysa evliliğimizin başında ne güzel hayallerimiz vardı.
Vardı vardı. Sorma vardı değil mi?
Annen, kız kardeşin, seninkiler, benimkiler canımızı okudular.
Okudular.
Oysa bizi baş başa bıraksalardı ne güzel yaşardık.
Doğru, yaşardık.
Öyle tek tek cevap vereceğine sen de bir şeyler söylesene bir adam.
Ne söyleyeyim Nermin? Konuşacak bir şey kaldı mı Allah'ını seversen?
Haklısın. Bizim yerimize artık avukatlar konuşacak.
Yok, avukat konuşacak, avukatlar konuşacak. Hakim Bey karar verecek artık. Bitti. Sakın. Çok haklısın. Sakin sakin oturup konuşalım. Beni sakinleştirmeye çalışma Nermin. Oldu mu? Çünkü bitti. Anladın mı? Her şey çok geç. Yahu iki defa at yarışı oynadım diye ananın gözünde kumarbaz oldum. Rüşvet yemedim diye beceriksiz oldum. O da yetmezmiş gibi kendi şirketimdeki kız arkadaşımla beraber aynı otobüse bindim diye zampara oldum Nermin Hanım. Zampara! Daha sayayım mı?
Sus Serhat. Sen de biliyorsun ki seninkiler de benim için aynı şeyleri söylediler. Bir türlü yaranamadım kimseye. Ama sen beni seviyordun değil mi Serhat?
Allah'ım sabır. Nermin, ben seni gene sevdim. Ama ne çare. Sonunda gördün bu evliliği yıktılar.
Bak daha yıkamadılar. Daha mahkememiz bile olmadı.
Ha, bir de mahkememiz eksikti. Ben ömrü hayatımda mahkeme değil, boşanma davası dahi görmedim. Sen ne diyorsun Nermin?
Ben hiç mahkemeye bile gitmedim ki. Sahi nasıl olacak?
Artık bilmiyorum. Önce herhalde senin avukatın Perihan Hanım gelir. Bilmiyorum artık bir şeyler olur. Ondan sonra benim avukatım Selami Bey gelir artık nereden geliyorsa. Derken avukat, hakim gelir, kürsüye kurulur. Ondan sonra geçimsizlikten dolayı şikayetçi olan şu iki genç hakkında bir sürü ıvır zıvır konuşacak Nermin Hanım. Başka ne bekliyorsun?
Ben hayalini bile kuramıyorum.
O zaman gel. Hayalimize devam edelim. Buyur. Buyurun.
Buyurun oturun.
Oturtmayı açıyorum. 13 Ocak 2022 tarihinde mahkememize kafa atarak, başvurarak boşanmak istediğinizi şey etmiş, iyi halt etmişsiniz.
Teşekkürler.
Bir şeyler değil. Bay Serhat Kadayıf, Serhat Kadayıf.
Efendim, <clears throat> Sayın Yargıç, boşanmak üzere olduğu kadın tarafından canına okunduğu için müvekkilim birazcık tuhaf, o yüzden geç anlıyor biraz.
İtiraz ediyorum sayın yargıcım. Sataşma var.
Kime sataşıyorlar?
Bize.
Kim sataşıyor?
Burası.
Oradan oraya nasıl becerdin lan? Adi otobüs zamparası. Borçlu Selami. Otur lan oraya.
Ayrılmak üzere olduğu diyerek, müvekkilimi küçük düşürerek, canına okuduğunu beyan ederek, konuşması hakarete gelerek, kendi müvekkilini bile dürtükleyerek, yüce mahkememizin kutsiyetini fark etmeyerek ve fazla ileri giderek...
Ah, içime fenalıklar getirelim. Ya maşallah Perihan Hanımcığım sende de ne çene varmış ha. Açıldı mı durmak bilmiyor. Senin koca seni nasıl boşamıyor hayretler içerisinde. Senin var ya dava bana gelse bir celsede tak tamam. Oğlum Serhat Kadayıf. Karın Nermin Kadayıf ile geçinemediğini. Aranızda ne yazıyor burada? Fikri hususi taksi. Arabaları mı var lan bunların? Aranızda fikri, hususi, şahsi ayrılıklar olduğunu beyan ile ve bu bayan ile hayatınızı sürdüremeyeceğini, sürdürsen de bunu hayat denemeyeceğini, böyle giderse ayvayı yiyeceğini belirtmiş oluyorsun.
Güzel yazmışım efendim.
Sen mi yazdın bunu?
Evet.
Yazıklar olsun Serhat.
Hadi otur, sakin.
Kızım, bu gerçek bir mahkeme değil. Hayal bir mahkeme. Ben de hayal bir hakim. Neden böyle bakıyorsun? Bakma bana bu bakış. Neyse bu bakımdan şikayetsizlikten şikayet ederek ve bu karının sana iyi bakmadığını gidip gidip aynaya baktığını belirtip kıçına ne o? Kına yakacağı ve ayrılmayı talep ediyorum demişsiniz.
Evet. Ben yazdım onu.
Sen mi yazdın?
Evet.
Yaşayan Türkçemiz. Yaşatın bakalım.
Sayın Yargıç
Ve değerli jüri üyeleri.
canını okuduğu kadından dolayı
Yaşadığı şoklar ve hayatı boktan müvekkilim
biraz salaklaşmış olduğunda
müsaadenizle savunmasını yapmak ve ücreti vekaletimi kapmak istiyorum.
Hayırlı işler Selami.
Teşekkürler Hamdi abi.
Bize de bir rakı içirirsin artık.
Rakının lafı mı olur abi?
Tamam. Şimdi söz konusu geçimsizliğin kaymağını yiyen...
Kaymağı değil efendim, kaynağı olacak.
Kaynak yenmez efendim.
Efendim yemek diye bir şey yok, onu siz uydurdunuz.
Şimdi söz konusu geçimsizliğin kaynağını... Hani nerede yemek? Yemek diye bir şey yazmıyor. Sen uyduruyorsun bunu.
Efendim lütfen baştan okur musunuz?
Söz konusu geçimsizliğin kaynağını... Allah'ın manyağını ha! Bu senin yazdıkların ancak iki kişiyle okunuyor.
Efendim biz onu 6 kişi yazdık.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Buyurun. Allah'ın manyağını cozutturan mevzulardan bahisle altılı ganyan ve ikili bahisle iştigal edip evini ihmal etti, atları ihya etti konusuna gelelim.
Gelelim anasını satayım.
Efendim.
Ben bir şey demedim. Yanındaki anasına bir şey dedi.
Efendim, efendim diye ben size dedim efendim. Bununla bir alakası yok efendim.
Değil mi lan?
Evet efendim, ben şahidim.
Aa, itiraz ediyorum sayın yargıcım. O şahit olamaz. O bir davacı.
Gelin bakayım yanıma, gelin, gelin, gelin.
Ehli namus karısının geçimini temin edeceğine, mukaddes yuvasının nafakasını, atların soyunu, sopunu, geleceğini öğrenmek için yatıran, yatırdığı paraları batıran, dışarıdan bakınca da bir adam gibi adam sayılan bu adam, şimdi de yüce mahkememizi yanıltmaya çalışıyor efendim.
Hanımefendi, o ne yaptığını biliyor mu?
Sayın yargıcım, şu duruşa bir bakın hele. Görüldüğü üzere müvekkilim hayvanlara karşı, hatta atlara karşı hassas biridir. Hatta ona insan lazım değildir.
bile demek
Ona beygir derse yeridir.
Ay iyi de bunun yeri şimdi burada değil ya, Allah Allah.
Efendim çıkışta söyleyebilir miyim?
Olabilir, olabilir. Devam et.
Sayın yargıcım, su istiyorum efendim.
Özür dilerim, kalemden aldırayım, burada yok.
Ay ben çok özür dilerim efendim, söz isteyecektim.
Oo, suyla söz karıştırılıyor. Yorgunluktandır, yorgunluktandır. Sürmenaj yapmayın, hepimizin başına gelebilir. Ay ben de karıştırdım ya. Oğlum kadayıf. Sen mi yazdın lan bunları?
Sen mi kurdun bu bütün mahkemenin hayalini?
Ona yüklenmeyin hakim bey. İkimiz beraber kurduk bu hayali.
Hadi canım. Senin muhayyileni yerim ben. Şimdi otur, otur. Oturun hanım. Demek bu hıyar bütün evin parasını at yarışlarına yatırarak şu canı ocağı evi batırıyor.
Ne münasebet efendim? Benim müvekkilim at yarışlarından tam 14 lira para götürmüştür.
Yapma be.
Tabii.
İyi para be.
Evet.
Vay inek vay be. Ulan bende de şans yok anam be. Hep 3'te 4'te kalıyor. Şu emekli şemsiyesi kılıklı herife bak. Puh! Altını koyuyor. Dalyan gibi delikanlıysa burada boş. Hazreti Ömer ne buyurmuş? Adalet mülkün temeli. Şunun mülküne bak, bir de şu muameleke bak. Adımız yani 3 kuruşa talip, sonra adımız hakim.
Sayın hakim, sayın hakim.
Sonra da vaziyete hakim olamıyoruz.
Sayın yargıç.
Sonra yargı erki zedeleniyor. Zedelenir tabii lan. Bu parayı adam çalıştırırsa zedelenir tabii.
Sayın yargıç, davaya dönelim.
Yedek subayken daha iyi para kazanıyordum ben.
Yargıç.
Mübaşirin bile rüşveti var.
Dikkat dikkat! Davaya dönelim efendim.
Dönelim anasını satayım.
Dönelim.
Asalım lan bunu.
Hayır, hayır, olmaz.
Müebbet edelim.
Olmaz efendim, olur mu öyle şey?
Olmaz.
Kuşa çevirin.
Efendim böyle boşanma kararı mı olur? Sonuç kuş.
Demek bu ineğin atı birinci geldi ha?
At birinci geldi ama herif eve gelmedi sayın yargıç.
Niye gelsin anam, niye gelsin? 14 milyonu kazanmış hergele. 14 milyonda biri bana düşse acaba gelir miyim o eve? Ay Allah! Veriyor da gelmiyor, veriyor da gelmiyor, veriyor da gelmiyor.
Sayın hakim, sayın hakim.
Oo, veriyor da gelmiyor.
Hakim. Hayır. Efendim. Evine çok bağlı olan bu at, pardon bu zat,
Serhat, Serhat.
Serhat.
Meşhur at Serhat. Sordun mu herkes tanıyor. Ailesinin geçimini temin edeceğine mukaddes yuvasının parasını, atların soyunu sopunu öğrenip ha birinci geldi ha sonuncu geldi diyerek ara sıra sucuk ekmek yiyip vaktini ve nakdini boşa harcayıp
İtiraz ediyorum.
Kesme be, iyi gidiyor. Aa.
biricik karısına cehennem Hayatı çekti. Yarış günleri sıvışıp evden gidip aile mesuliyetini idrak edemediğinden boşanmalarını talep ediyorum efendim.
Reddediyorum ya. Reddediyorum efendim.
Ama yapmayın böyle. Aa, ben de iki arada bir derede kalıyorum. Ben ne yapacağım böyle?
Efendim, <clears throat> Sayın Yargıç, müvekkilim kazanmış olduğu bütün parayı evine harcayıp
karısına pahalı montlar, ayakkabılar, çantalar, kıymetli mücevherler, pahalı parfümler almıştır.
Efendim, müvekkilimin kocası at yarışlarından 14 milyon kazandığında karısına birkaç ıvır zıvır bir şeyler almış, kendisine de 12 milyona bir yarış atı almış. Aldığı atı eve getirip ancak evde ahır olmadığından...
Olur mu? Bu nerede yatıyor bu?
Bilemeyeceğim efendim. Atı alıyor, eve getiriyor ve yemek masasının ayağına bağlıyor.
İtiraz ediyorum.
Buyurun yapın itirazınızı.
Ata mı itiraz ediyorsun?
Hayır, amuk ata.
Ha, devam devam.
Efendim?
Hanımefendi.
Her ne kadar
müvekkilim hıyar olsa da sizin zat-ı alinizin
söylediği gibi bir yarış atı alıp salona getirip masanın bacağına bağlayacak kadar hıyar olamaz efendim.
Tabii canım. Yani artık ya biz de birkaç celsedir izliyoruz. Yani o kadar da hıyarlığını göremedik yani.
Hanımefendi, hanımefendi, olayları biz de gördük.
Siz gördünüz efendim.
Olaylar aynen
burada cereyan ettiği, olmuştur.
cereyan ettiği gibi
Müsaadeniz varsa okuyayım.
Buyurun.
Sayın Yargıç ve değerli jüri üyeleri, müvekkilim her ne kadar yüksek paralar kazansa da
kazanmış olduğu bütün parayı
tam 14 milyonu 14 adet kese kağıdına tıka basa doldurarak gece evine gitmiştir. Karısının yanına. Niçin? Mutlu bir gece geçirmek için.
Aa, nikahlı karısının yanına parayla mı girebiliyor?
Efendim paraları gösteriyor böyle. Paralar, paralar sevgilim bak paralar diyor.
Aa, demek öyle.
Ama bu kadının canavar annesi,
zavallı müvekkilimin gaddar kaynanası sabah saat 3, sabaha karşı saat 3.45'te
müvekkilim sıcacık yatağında yatarken ensesinden tutuyor, kaldırıyor.
Damat, damat! Sen artık bu paralarla kendini alırsın artık bir at!
Deyip çat çat 62 tokat.
Ha bu şaşırmış Serhat. Beklerken Şevkat. Bayıl bağırmış, feryat feryat, heyhat! Komşular açmışlar ışıklarını, uzatmışlar başlarını. Serhatların kata, bağırmışlar ifikata. İfakat, ifakat, yeter bu kadar tokat! Ama durmamış ifaka, barbar ifaka, vuruyor çat çat. İnmiyor gözyaşı, inmiyor feryat. Yerinde sallanan Serhat berbat, düşüyor nakavt. Zavallı o günden beri, o günden beri hem susuz hem aç. Beni dinlediğiniz için thank you very much. Ama bu gaddar kadın, bu seks ruhlu canavar, olayları soğukkanlılıkla izleyip apartmanın 3. katından saat 8.45'te atlayıp evi terk ediyor. Bunun üzerine Mısır çarşısında işleri olan müvekkilimin işleri bozuluyor. İşleri bozulunca kafası bozuluyor. Kafası bozulunca gidiyor soğuk rakı içiliyor. Soğuk rakı içtikten sonra midesi bozuluyor ve cırcır oluyor. <laughs>
Kızılcık marmelatı yok mu?
Nerede?
Mısır çarşısında hemen kesin.
Efendim, müvekkilim evde cırcır oluyor. Ve bunun üzerine bu baby face, devil minded kadın.
Kadın da mı hastalanıyor?
Hayır.
E peki bu ne bu?
Efendim, bu bebek yüzlü şeytan ruhlu canavarın İngilizcesi.
Fransızcam zayıftır ya, algılayamadım, kusura bakma.
Arkadaşımız evde cırcır oluyor ve bu kadın bunun üzerine "Aa Serhat, sen artık altını tutamıyorsun" diyor. Bunun üzerine bu gerizekalı sen artık altını tutturamıyorsun diye anlayıp gidiyor at yarışı oynamaya. Altılı oynuyor, altılı oynuyor, altılı oynuyor ve babayı alıyor.
Bunun babası da mı giriyor yarışlara?
Efendim, çok özür dilerim, ağzımdan kaçtı. Biraz sinirlendim de.
Sen onun babasına mı sinirleniyorsun?
Efendim ben bunun babasını hiç görmedim.
Sen kızın babasına mı sinirleniyorsun?
Efendim ben kızınkini de görmedim.
Sen kızınkini görmedin mi?
Efendim ben kızınkini görmedim.
Sen bununkini mi gördün?
Efendim ben bununkini de görmedim.
Sen kimseninkini görmedin mi?
Efendim ben kimseninkini görmedim.
Sen kiminkini anlatıyorsun o zaman?
Efendim ben hiç kimseninkini anlatmıyorum.
Kendininkini mi anlatıyorsun?
Efendim ben kendiminkini de anlatmıyorum.